Kızmıyorum. Ben Güneş'e çok kızgınım ve kırgınım. Yani nasıl bana söylemez, beni böyle bir duruma sokar.
Evet. Sen, sen duruşunu hiç bozma. Sen bu asil duruşunu hiç bozma kızım. Böyle devam.
Bunlar baba oğul aynı demek. Tabii canım. Çocuk da gitmiş babasına çekmiş. Bir hatırla Fethiye. Osman Maçari vakti zamanında o kızcağıza da aynısını etmemiş miydi?
Mercan'ı mı diyorsun?
Ee ya. E kızcağız üzüntüsünden kıydıydı canına.
Mercan intihar mı etti abi?
Ya tamam neyse ne canım. Geçmiş zaman. Allah Allah. Hem ben bu işe zaten başından beri karşı çıktım biliyorsunuz. Yüzünüz burada. E alay yiyen siz yaptınız kendinize gelin güvey.
Biz ne yaptık da?
E tabii canım. Gelin güvey oldunuz kendi kendinize.
Allah Allah.
Bırak. Hayır vardır her bir işte. Kızım sen de bak bu üç kuruşluk insanlar için sakın canını sıkmayasın ha.
Yok. Ee, şu Mercan'ın intihar olayını hiç duymadın. Osman benden rica etti. Azil'in de haberi yokmuş zaten. Ya, böyle bir şey bizden duymasınlar. Bize yakışmaz yani.
Beni ilgilendirmez hala.
Aynen.
Dönebildin mi gerçekliğe?
<laughs> Döndüm tabii. Evet dediğim anı hatırlıyorum. Hop gerçeğe dönüyorum.
Ben böyle hala dönemedim biliyor musun? Böyle elim ayağım birbirine dolaşıyor. Ne yapsam bilmiyorum hani. Gökte miyim, yerde miyim? Bak vallahi. Sarılsam mı, sarılmasam mı, ne yapsam? Bu haldeyim işte ya.
İyi yaptık ama değil mi?
İyi yaptık tabii.
Aslında var ya seni böyle süründürmek vardı. Yüzük yok. Böyle beni kandırıp aniden baskın yapar gibi.
Sen zaten beni süründürmeyi yer arıyorsun, yer. E şimdi ben öyle teklif etmeseydim sen... Hayır mı diyecektin ya? Ben anlamadım.
Sana genel olarak hayır diyemiyorum Azil. Sorun o. No. Ne yapıyorsun ya?
İyi misin?
İ- İyiyim. Sarhoştu herhalde. Yok yok iyiyim. İyiyim, bir şey yok, korktum sadece.
Üç, beş.